Vizyondakiler kanalına hoş geldiniz. Bugün Mezarlık dizisi hakkında bilgiler vereceğim. Dijital yayın devi Netflix, içerik kütüphanesini her geçen gün zenginleştirmeye devam ediyor. Platform, yerli yapımlarını da her geçen gün artırıyor. Bu kez de yönetmenliğini Abdullah Oğuz'un üstlendiği yeni film serisi Mezarlık'ı izleyiciyle buluşturdu. Serinin on yedi Haziran'da Netflix kütüphanesine eklendi. Mezarlık serisiyle ilgili araştırmalar yoğunlaştı. Peki Netflix Mezarlık dizisi konusu ne, oyuncular kimler? İşte ayrıntılar. Mezarlık dizisi konusu ne? Suç temalı bir dizi olan Mezarlık, art arda işlenen kadın cinayetlerine odaklanan bir ekibi konu alıyor. İlk sezonu dört filmden oluşan Mezarlık, kadın erkek eşitsizliğini ve kadının toplumdaki ötekileştirilmiş konumunu polisiye türünde işleyecek. Dört film serisinin isimleri Güneşten Daha Sıcak, Bir Nefes Kadar Yakın, Göldeki Kadın ve Düğüm olacak. Mezarlık dizisi oyuncuları. Mezarlık dizisinde Birce Akalay, Olgun Toker, Şehsuvar Aktaş, Hakan Meriçliler, Cem Sürgit, Sezgin Uzunbekiroğlu, Berna Öztürk, Elif Sevinç ve Baran Güler gibi isimler yer alıyor. Mezarlık hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın.